Merhabalar sevgili balık burcu dostlarım, hoş geldiniz. Bugün sizler için kahve falı bakacağım arkadaşlar. 1-15 Mayıs tarihlerine niyet alıyorum bu açılım için. Evet sevgili dostlarım, sizler dileklerinizi tuttuysanız ben de hemen başlamak istiyorum sizler için açılımıma. Sevgili balıklar, şöyle bir bakalım fincanımıza. Evet arkadaşlar, şimdi bir şeylerle mi suçlanıyorsunuz? Birileri karşısına almış sizi suçluyor ama ne kadar da fedakarlık yapmışsınız, ne kadar da çabalamışsınız. Bir de üstüne üstlük yaptıklarınız görülmediği gibi bir de suçlamalarla karşı karşıya kalmışsınız. Laflarınızı, sözlerinizi yutuyorsunuz. Söylemek istedikleriniz var ama söyleyemiyorsunuz arkadaşlar. Çok içinize attığınızı görüyorum. İçinize attıkça bu vücudunuza böyle yansıyor. Baş dönmeleri mi yaşıyorsunuz? <clears throat> Baş ağrıları, tansiyonla ilgili sorunlar, bakın strese bağlı. Ama konuşmadınız arkadaşlar. Hakkınızı savunmuyorsunuz, susuyorsunuz. Böyle bir durum görüyorum açıkçası ve boynunuzu bükmüşsünüz, düşünüyorsunuz ne yapacağım? Arkanızda olduğunu düşündüğünüz insanlar sizleri bir bir yalnız bırakmışlar, bir bir geri çekilmişler, uzaktan izler gibiler. Uzaktan izliyoruz, uzaktan haber alıyorlar ama yanınızda olmak deyince yanınıza gelmiyorlar, yanınızda olmuyorlar sevgili balıklar. Kendinizi yalnız hissettiğinizi görüyorum, sustuğunuzu görüyorum, birçok şeyi içinize attığınızı görüyorum. Ama maneviyatta yükseliyorsunuz, manevi olarak sabırlı olmaya çalışıyorsunuz, sabır diliyorsunuz. Böyle yolunuzda sanki engeller var, bir şeyleri değiştirmek istiyorsunuz ama yolunuzda böyle sıra sıra engeller var. Hangi bir tanesiyle uğraşayım diyorsunuz. Hangi engel kalksın ortadan da benim yolum açılsın. Bir sürü şey var. Aşmam gereken bir sürü yol var. Maddi problemler var. Bir takım insanlarla bir takım problemler var. Bunları nasıl çözeceğim düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ama ben görüyorum bakın yollarınız yavaş yavaş açılıyor. Hiçbir zaman o engel kalkmaz dediğiniz o engelleri bile aşabilirsiniz. Buna inanın arkadaşlar. Bir şeyleri değiştireceksiniz hayatınızda. Şimdi ardını dönüp gitmiş bir insan görüyorum ben burada. Kendisi gitmiş ama sanki yüreği, ruhu sizinle kalmış. Ayakları bakın, ayakları bir yerde, kalbi, ruhu sizinle bu insanın gitmiş ama aslında gidememiş arkadaşlar. Yani bu bir gitmek değil, bu bir ayrılık değil. Şöyle ki size söylemek istedikleri var. Güzel güzel sözler biriktirmiş ama söyleyememiş. Diyor ki bu aşka, bu sevgiye, bu duruma Aramızda engeller var. Kavuşmamız için, bir arada olmamız için çok fazla engeli aşmamız gerekiyor ve buna cesaretim yok. Sana söyleyeceklerim vardı ama söylemedim. Sana sözlerim vardı, güzel sözlerim vardı ama söylemedim. Bir gün gelir belki, bir gün başka bir yerde, başka bir şekilde sana bu sözlerimi <clears throat> söylerim, içimi açarım düşüncesiyle gitmiş bu insan. Şimdi bir yüzleşeceksiniz ama bu insanla bir konuşacaksınız. Çünkü çok sessiz gibi gidiş olmuş veya ani bir gidiş olmuş arkadaşlar. O yüzden yaralı olduğunuzu görüyorum. Sizin böyle beklediğinizi görüyorum açıkçası. Çok da böyle hani adım atmak da istemiyorsunuz gördüğüm kadarıyla. Çünkü nankörlük yüklemişsiniz bu insana. Yani bu insanın nankörlüğünü görmüşsünüz. O yüzden birazcık böyle beklemek istiyorsunuz açıkçası. Evet, şimdi kendinize dönüyorsunuz. Kendinizi sorguluyorsunuz, kendinizle hesaplaşıyorsunuz. Daha fazla kendinizi suçlamayın sevgili balık burcu arkadaşlarım. Her şey güzelleşecek inşallah hayatınızda. Işıl ışıl bir aynaya bakıyorsunuz burada. Bakın çok güzel, ışıl ışıl. Şimdi bu ışıl ışıl ayna ne demek? Artık hayatımdaki güzellikleri görüyorum. Hayatımdaki güzellikler geliyor ve ben onları görüyorum. Açığım, onlara açığım, kabul ediyorum. Bütün her şey değişiyor, güzelleşiyor. Bakış açınızı değiştiriyorsunuz. Bakın ümitsizlikler geride kalıyor. Siz bakış açınızı değiştirdiğinizde her şeyin güzellikle değiştiğini de fark edeceksiniz hayatınızda. Sevinç gözyaşlarınız var. Yüreğinizdeki o sıkıntıları, o olumsuzlukları atıyorsunuz sevinç gözyaşlarıyla inşallah sevgili balık burcu. Evet, aynı zamanda bir başarıyla ilgili ağır ağır böyle basamakları görüyorum ben ama basamakları ağır ağır çıkıyorsunuz. Bu ağır ağır çıkmak da olsun arkadaşlar. Çok hani hızlı olması da gerekmiyor. Bir şeyler yavaş yavaş olsun. Geç olsun güç olmasın derler ya. Belki yavaş yavaş oluyor bazı şeyler ama sonuç olarak oluyor. Bir başarı var, bir başarıya imza atıyorsunuz. Ardınızda böyle bakan insanlar, bakıp kalan insanlar var açıkçası. Uzaktan uzağa zaten sizi izleyen birisi var, unutamamış. Ne yaşandıysa artık bu kişi sizi unutamıyor arkadaşlar. Bu sevgili de olur, arkadaşlık, dostluk, ortaklık, her şey olabilir. Ama sizi unutamayan bir insan devamlı olarak izliyor. Sizden güzel haberler aldıkça da açıkçası böyle duygu karmaşaları yaşıyor diyebilirim bu kişiyle alakalı. Evet, şimdi birisine hediye almayı mı düşünüyorsunuz? Bir iyilik yapmayı mı düşünüyorsunuz? Ama kararsızsınız yani. Acaba ben bunu yapsam, böyle bir şeye, böyle bir iyilik yapsam ya da böyle bir fedakarlık yapsam nasıl olur? Karşılığında ne olur? Acaba bir nankörlük görür müyüm? Yani karşılık beklemek değil ama <clears throat> gerçekten sonunda bir kötülük görmek istemiyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden birazcık düşünüyorsunuz. Düşünmekte de fayda var sevgili dostlarım.
Şöyle bakalım, devam edelim. Ama bir takım böyle destekleşmeler, yardımlaşmalar olacak gibi yakın çevrenizdeki insanlarla. Şimdi. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir yüzük var böyle arada asılı kalmış, ortada bakın duruyor. Asılı kalmış bir çift iki yanında duruyor. O yüzük, biliyorlar ki hani bir kişinin onu böyle alması lazım. O yüzüğe sahip çıkması lazım. Ama ikisi de gurur yapmış, bazı şeyleri gurur meselesi yapmış. Bir şey böyle sonlanmış, evlilik olabilir, evliliğe giden bir durum olabilir. Fakat iki kişi de burada birbirinden bekliyor, birbirinden adım bekliyor. Ve iki kişi de birileri dolduruyor. Yani kendi başlarına hareket etmiyorlar. Birilerinin dolduruşuna geliyorlar. Böyle görüyorum arkadaşlar. Uyumlandığı şekilde kabul edin lütfen. Burada bir <clears throat> iki vakte kadar bir konuşma olacak. Yani bu süreçte bir ayrılık gibi bir şey olsa da iki vakit sonra, 2 hafta sonra ya da 2 ay sonra tekrar bir araya gelinecek, bir şeyler konuşulacak. Ben diyorum ki bu durumun düzelme ihtimali var. Yüzük çok parlıyor çünkü. Çok böyle parlıyor, güzel bir enerji veriyor bu yüzük. Hayırlısı olsun diyorum tabii ki. Evet sevgili dostlarım. Şöyle bir bakalım. Mayıs ayı güzel olacak inşallah sizin için. Belki birazcık böyle negatif insanlarla uğraştığınız süreçler olabilir ama bu artık son diyelim. Yani değişecek. Bu anlamda da değişecek bazı şeyler. Çok derin sözler söylüyorsunuz birisine arkadaşlar. Çok konuşma yapıyorsunuz, bir konuşma ama söyledikleriniz karşısında gerçekten çok etkileyeceksiniz birisini. İçinizde biriktirmişsiniz, bazı şeyleri söyleyeceksiniz ama. Dileklerinizi tutun sevgili balıklar. Şöyle sizler dileklerinizi tutarken ben de tabağımıza bakacağım. Evet. Dileğiniz oluyor arkadaşlar. Sizin için çok önemli bir durum. Çok önemli bir konu. Çok büyük bir dilek. Belki de diyorsunuz ki işte belki de hayatımda hani bu kadar bir şeyi çok istememiştim dediğiniz de olabilir. Bu dileğinizle alakalı. O dileğiniz gerçekleşiyor. Evet, size zarar verdiğini düşündüğünüz bir insan bile bile göz göre göre size veya ailenize veya ailenizden birisine zarar verdiğini düşündüğünüz bir insanı artık böyle açıkça konuşacaksınız veya açık bir şekilde bu insanı hayatınızdan, ailenizden veya bu sevdiğiniz kişiden uzaklaştıracaksınız. Bu kişi de bir yüzsüz gibi, yani böyle devamlı, hani bazı insan olur ya kovsanız da gitmez gibi böyle bir kişi. Ama artık siz onun anlayacağı şekilde bir şeyleri söyleyeceksiniz ve bu kişi gidecek arkadaşlar. Yani konuştuğumuzu görüyorum. Evet. Şimdi Gözler çıkmış arkadaşlar. Gözler görmekle ilgili tabii ki burada bazı gerçekleri görmekle ilgili olabilir. Aynı zamanda gözlemlediğiniz birisi olabilir. Tanımaya çalışıyorsunuz, belki anlamaya çalışıyorsunuz. Ayrıntıları bilmek istiyorsunuz. Güzel şeyler olacak hayatınızda arkadaşlar. Ben bir de böyle çok güzel bir sevinciniz olduğunu gördüm. Yani bir sevinç yaşayacaksınız. Uzun süredir görmediğiniz birini görebilirsiniz. Kavuşmadığınız biriyle kavuşabilirsiniz. Bir böyle zorluk içindeyseniz, gerçekten çok daraldım, çok zorlanıyorum dediğiniz bir durum içerisindeyseniz o zorluğu böyle sırtınızdan attığınızı görüyorum. O kadar güzel ferahlıklar ve güzellikler görüyorum inşallah sevgili balık burcu dostlarım. Evet, teşekkür ediyorum hepinize beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz bana destek olmuş olursunuz. Destekleriniz için sağ olun, var olun şimdiden. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.